Evet arkadaşlar, P E S Ligi yirmi yedinci maçta tekrardan karşınızdayım. Evet, maça gidelim. Herhangi bir sakatlığımız, bir şeyimiz yok ve maça bu şekilde başlayacağız. Ondan önce ufak bir dokunuş yapalım. Evet, bu şekilde başlayalım. Bunu da kaydetmek istiyorum. Evet. Başlama vuruşuyla maça başlayalım. V United'la oynayacağız. Yakından takip eden bir rakibimiz. Zorlu bir maç olabilir. İstediğimizi almamız lazım. Evet, Musa Sow şimdi baskıya devam ediyor. Orada Almerini ve Noya kaptı topu. Şimdi Sto. Sto. Biraz ayağında topu fazla oyaladı Sto. Hakem faul dedi. Evet, havalandırılan top. Gökhan Gönül aldı şimdi topu. Ondan Lisagavski. Lisagavski şimdi aldı topu, indirdi. Lisagavski. Evet, Musa Sow'a attı. Musa Sow'dan Bakistuta'ya. Şimdi ondan Musa Sow. Sto geliyor gerilerden. Sto vurdu, kaleci. Sto. Evet, paslaşarak şimdi kullanacağız. Sto'dan top. Sto'dan şimdi Lisagavski'ye. Musa Sow ön direkte vuramadı. Musa Sow ön direkte vuramadı. Evet, Kolman orada. Kolman zorluyor rakibini. Evet, topu da aldırdı. Şimdi Viego'ya. Viego. Viego. Musa Sow. Lisagavski. Lisagavski kaleci. Evet, güzel pozisyonlar buluyoruz. Evet. Duran toplarda oradan Lisagavski kullansın. Tekrardan paslaşarak kullandı. Lisagavski, bir korner daha.
Evet, orta geldi. Batistuta ön direkte olmadı. Şimdi tekrar paslaşarak kullandı. Batistuta! Batistuta direkte. Korner organizasyonu güzeldi. Golü bulabilirdik ama olmadı. Şimdi evet, orada Viego. Kafa topunu aldı Viego. Çok iyi. Viego. Viego şimdi aradan. Oo, geçmedi ama Batistuta geldi. Ondan Viego'ya, ondan tekrardan Batistuta'ya alamadı topu. Alamadı topu. Şimdi Gökhan Gönül. Oo, çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Noye. Evet. Harika. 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 Şimdi Batistuta attı. Lisagavski, Lisagavski, Lisagavski. Yani Batistuta orada Musa Sow'u görmesi gerekirken Lisagavski'nin topu alması da çok ilginç oldu. Nohu'ya müthiş bir müdahale. Müthiş bir müdahale. Bir daha. Şimdi Viego aldı topu. Viego. Evet. Arkadaşını şimdi attı. Batistuta. Batistuta. Farkla. Az farkla. Evet, gerçekten müthiş bir yüklenme var şu anda. Başarmak istiyoruz. Bunu gösteriyoruz. Evet, şimdi Musa Sow, Musa Sow, Musa Sow, Musa Sow geçmedi. Takip ediyor Musa. Evet, Viego. Evet, şu anda Hasan ile geldi baskıya Viego. Orada bir top geçti. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Kaleci Volkan. Evet, ilk yarı bitebilir. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. Güçlü bir rakibe karşı oynuyoruz. Güzel pozisyonlar bulduk aslında. Böyle devam ederse golü bulacağız. Evet. Şimdi ikinci yarıya biz başladık. Viego. Viego'dan Hasan Ali'ye. Hasan Ali'den şimdi Stoğa. Stoğ'dan Sov'a. Sov. Evet. Lisagavski attı. Lisagavski. Evet. Boş bir pozisyon olur mu? Olmadı. Faul de yok dedi hakem. Evet. Nohu'dan müthiş bir müdahale daha. İnanılmaz bir oyuncu gerçekten. Şimdi Musa Sow. Şimdi evet. Batistuta. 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 Çok yavaş kaldı. Çok yavaş kaldı gerçekten. Armani.
Almenini Hasan Ali baskı var orada. Evet aldık. Sto. Sto şimdi Viego'ya attı. Viego'dan şimdi Musa Sow'a. Musa Sow. Musa Sow. Orada penaltı yaptırabilir mi Musa? Musa şimdi attı Hasan Ali'ye. Hasan Ali içeriye doğru. Viego. Viego ve boş kale. İnanılmaz. Yılan gibi geçtik oradan. Yılan gibiydik. Çok iyi. Musa Sow penaltı alması işten bile değildi orada. Evet, burada görüyorsunuz müthiş bir pas. Viego hiç bencil davranmadı. Arkadaşına boş kaleye attırdı. bir sıfır. Evet, baskı var. Baskıya devam edelim. Dikkat edin. Evet, baskı devam etsin. Çok güzel baskı. Au, atamadı. Atabilseydim oraya çok iyi olacaktı. Hoca hiçbir şey yok ya. Evet, şimdi Kolman orada bırakmaz. Çok güzel. Harika, harika. Lisagavski aldı orada topu. Lisagavski, Musa Sow, Musa Sow'dan şimdi Hasan Ali. Hasan Ali topu sürecek. Hasan Ali arkadaşına attı. O ve etrafında çekti Hasan Ali'ye. Hasan Ali'den Musa Sow'a. Musa Sow'dan Lisagavski'ye. Lisagavski'den Bakisuta. Sert vuracak kaleci. Sert de vurdu kaleci. Gerçekten akın akın geliyoruz. Orta geldi. Bomboş. Musto. Evet, havalandırılan top. Şimdi Lisagavski topu biraz ayağından açtı kontrol ederken. Ama geriye doğru atılan top var. Oraya evet, Volkan Demirel de çıktı. Hiçbir sorun yok. Evet, şimdi Bakistuta'ya havadan atılan top çok iyiydi. Şimdi ondan ona Musa Sow araya giremedi. Almenini geldi orada. Almenini bir duvar pası geçirmek yok ama çok yanlış işte bak. Oraya ben atmadım topu ya. Ya bu oyunun şeyinden bıktım artık ya. Arkadaş ya. Bak kontrollere bak.
Yani şunları anlatmıyorum bile yani. Resmen ayağımızdaki toplar bunlar ya. Sagavski şimdi. Sagavski'den Bakistuta'ya, Bakistuta'dan Musa Sow, ondan ya ve Batistuta boş kaleye atamadı. Ama galibiyetle bitirdik. Deplasmandaki galibiyet çok iyi oldu. Bakalım bizi ligde nereye çıkardı. Evet, bir puanlık liderliğimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşça